Değerli Sanayi İl Müdürüm, kıymetli oda başkanları, değerli divan, Ticaret Bakanlığımızın değerli temsilcileri, Oto Sanatkarlar Odamızın genel kurulu hayırlara vesile olmasını diliyor, başarılar diliyorum. Besmele ile açılır dükkanımız, Ahi Evran'dır pirimiz, üstadımız. Gerçekten Kayseri bir esnaf şehri, sanatkar şehri, ticaret şehri, özellikle de Ahi Evran'ın şehri. Biz esnaf sanatkar olmaktan, Kayserili olmaktan gurur duyuyoruz. Pandemi döneminde türlü meslekler kapalı kaldı. Valimize, bakanımıza, hükümete teşekkür ediyoruz. İmalat yapanlar, hizmet edenler açık olsun dediler. O hastalıkta bile iş yerlerimiz açık oldu. Yine bunun yanında mobilya sektörümüzde imalatçı sektör olarak zorluklar çektik. O günler inşallah geçecek. Biraz daha dikkat etmek durumundayız. Türlü şeyler söylendi. Zaman daralıyor. İş yerleri açık bugün cumartesi. Dolayısıyla da fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Ben özellikle seçimini yapan oda başkanlarını tebrik ediyorum. Yapacak olanlara da başarılar diliyorum. Bu bir hizmet yarışıdır. Ama Kayseri'mizde 40 odamız var. Hepsinin kapısı açık. Yani bir üyemiz bir evrakla ilgili geldiği zaman odalar kapalı değil. Genel sekreterimiz var. Bizzat devamlı oturan başkanlarımız var. Bazen bizi kıskanıyorlar diğer büyük odalardan. Bunlar ev yapıyor, iş yeri yapıyor, hizmet ediyorlar, ahilik kutluyorlar. Biz esnaf sanatkar olmaktan gurur duyuyoruz. Biz küçük şeylerle mutlu oluruz. Bazen diyor ki ahilik bitti, ahilik mi kaldı? Hayır, Allah'a hamdolsun. Fırınlarımızda askıda ekmek var. İş yerlerimize gelen ihtiyaç sahiplerini boş çevirmiyoruz. Lokantamıza gelen ihtiyaç sahibi otur da vereyim veya bir dürüm yapıp veriyoruz. Bizler gerçekten belli bir şekilde belli kesimin insanlarıyız. Bayrağına, özellikle dinine, ezanla saygılı gruplarız. Dolayısıyla bundan da gurur duyuyoruz. Ben genel kurulun hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce kendisi söyledi, Şeyh Odakır Bey'le Esnaf Kefalet Kooperatifi'nde beraberiz. 5250 ortağımız var. Dolayısıyla buradan hükümete teşekkür ediyoruz. %50 faiz indirimiyle kredi kullandırıyoruz. Benim param değil, devletin parası. Allah oraya muhtaç etmesin, yokluğunu da vermesin. Bunu bir övgü yapmıyoruz. Dolayısıyla Rakamımız 275 bin lira oldu. 5 yıl vade 60 ay. Kefil kefaletle ipotek alıyoruz. Devletin parası sağlama bağladığında vermiyor. Acık kız veriyor gibi veriyoruz. Ama ödeme de %90 değerli arkadaşlar. Ben esnaflarımıza, kooperatif ortaklarına teşekkür ediyoruz. Bir de ortaklara alkış istiyorum sizden. Allah razı olsun. Kendi kendimizi. Şeyhi Bey de daha önce denetim kurulu üyesi, bu yıl genel kurulumuzu yaptık. 3 yıllığına görev tazeledik. Esnaf kefalette. Ayrıca bölge birliğimiz var. Niğde bize bağlı. 8 kooperatif, 12'de burada 20 kooperatif bölgeyiz. Bölgede de hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Dolayısıyla esnaf sanatkar olmaktan, yıllardır esnaflara hizmet etmekten gurur duyuyorum. Bir emriniz olursa bu kefalet başkanı, bu oda başkanı, bu birlik başkanı, hayır kapımız açık arkadaşlar. Buradan süslü laf olsun diye söylemiyorum. Geldiği zaman o esnafın işini halletmek önemli. Yoksa burada süslü söz ver birilerine efendim şey olsun diye, ama hayır. Yıllardır bundan hiç vazgeçmedik. Ben Şeyhi Bey söyledi, yapılan hizmetlerde emeğim var. Mobilyacılar sitesinde emeğim var. Yeni başkan burada Ercan Sarıkaya, ben tebrik ediyorum. Ankara'ya 40 kere gittim. Rahmetli Mehmet Ali Çevrim benim bacanağımız, Allah rahmet eylesin. Abi seni yönetime yazıyorum dedi. Beni yönetime yazma. İkimiz orada beraber görenler iyi demez. Bura Kayseri, bu durumda pazarlık eden çıkınca hayırlı olsun derler. Ben girmem. Yapılan iş yerlerinde ne adıma ne başkasının adına Allah şahidim çivi yok. Ankara'dan geliyordum, eşime dedim ki gel benim burada 850 tane iş yerim var dedim. Benim niye haberim yok dedi. Vallahi hanımların pek haber olmaz. Gezdirdim, dedim ki bura hep benim dedim. O mutluluğu yaşıyoruz. Ben hayırlara vesile olmasın diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Diğer seçimlerimizin de oda seçimlerimizin kazasız belasız yapılmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanımızı göndermiyoruz.